Komitemiz Osman Gazi Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nü, altmışıncı Meslek Komitemiz Bursa İl Sağlık Müdürlüğü Tıbbi Cihaz ve Biyomedikal Birimini, elli dördüncü Meslek Komitemiz de İMSİAD'ı ziyaret ederken, elli beşinci ve elli altıncı Meslek Komitesi üyelerimiz TMMOB Çevre Mühendisleri Odası Bursa Şubesi Başkanı Mehmet Şen'i, yirmi ikinci ve yirmi beşinci Komitemiz Nilüfer Ticaret Merkezi İş İnsanları Derneği Başkanı Olgun Karabiber ve yönetimini konuk etti. Bilgi İşlem ve Otomasyon Teknolojileri Sektörü Ar-Ge firmaları istişare toplantısı, E-Ticaret ve Dijitalleşme Konseyi ve B T S O İnşaat Konseyi toplantımız Bursa Business School ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Heyetlere yönetim kurulu üyelerimiz Alparslan Şenocak, Hakan Batmaz ve Erol Kılıç eşlik etti. Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, Bursa Valimiz Erol Ayyıldız'ın ev sahipliğinde yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla düzenlenen tebrik kabul törenine katıldı. Törenin ardından yönetim kurulu ve meclis üyelerimizle birlikte tarihi çarşı ve hanlar bölgesindeki üyelerimizi ziyaret eden Başkanımız İbrahim Burkay, üyelerimize Türk bayrağı hediye etti. Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay ayrıca Dünya Odalar Federasyonu Avrupa ve Asya Zirvesi, Saha Expo Savunma, Havacılık ve Uzay Sanayi Fuar Açılışı, Team Innova Lig Şampiyonları Ödül Töreni, Gatip Doku Kumaş Tasarım Yarışması, Modef Expo Uluslararası İnegöl Mobilya Fuarı'nın açılışına, Marsifet yüz birinci Yıl Cumhuriyet Balosu, Kestel O S B yirminci Yıl Birlik ve Beraberlik Programı, Dijital Köprü Anadolu Buluşmaları, Mudanya Üniversitesi Akademik Yılı açılışı, BUMİAD Cumhuriyet Ödülleri Töreni ve Geleneksel Cumhuriyet Balosu'na katıldı. MÜSİAD ve İMSİAD ev sahipliğinde düzenlenen toplantılarda Bursa Ekonomisi Gelecek Vizyonunu paylaşan Başkanımız İbrahim Burkay, Rumeli Siyat, Askon Bursa Şubesi, Birlik Vakfı Bursa Şubesi, TÜGİAD Yönetim Kurulu, TÜGVA Bursa Yönetimi ve Sun Express Hava Yolları Türkiye Satış Sorumlusu Murat Hatipoğlu'nu konuk etti. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Cüneyt Şener ve Yönetim Kurulu üyemiz Hakan Batmaz, Bulgaristan Değişime Devam Partisi Parlamento Grubu Başkanı ve eski Başbakan Nikolay Denkov ile beraberindeki heyeti odamızda konuk ederken, Yönetim Kurulu üyemiz Erol Kılıç, Bursa UNESCO Derneği tarafından bu yıl ilk kez düzenlenen Somut Olmayan Kültürel Miras Ulusal Fotoğraf Yarışması'nın ödül töreni ve sergi açılışına katıldı. elli yedi bini aşkın üyesinden aldığı güçle Bursa ve ülke ekonomisine değer katan projelerin merkezi haline gelen odamızın Ekim ayında gerçekleştirdiği çalışmalardan örnekleri sunduk. Teşekkür ederiz.
Gündemimizin sekizinci maddesi dilekler. Söz almak isteyen meclis üyemiz var mı? Şeref Bey buyurun.
Ali Tuğcu. Kim?
Sayın Başkan, Sayın Divan, Sayın Yönetim Kurulu Başkanım, Sayın Yönetim Kurulu, değerli B T S O Meclis Üyeleri, kıymetli basın, B T S O'nun değerli emektarları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Geçen Perşembe ve Cuma günü yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi beşte tarihinde yapılacak olan Uludağ Dirençli Kentler Zirvesi'nin istişare toplantısını gerçekleştirdik. Toplantımıza akademik odanın, odaların başkanları, e, üniversitelerin bölüm başkanları ve hocalarımız, e, kamu kurum kuruluşlarının ve S T K'ların temsilcileri iştirak ettiler. Geniş katılımlı ve verimli bir toplantı oldu. Özellikle bu toplantıda e, emeği geçen Ali Başkanıma, Alparslan Başkanım yok şu an, ikisine de ayrıca teşekkür ediyorum. Verimli, güzel bir e, toplantı oldu. As-, e, zirvenin bu seneki odak noktası dönüşüm. Şimdi dönüşüm, dirençli şehirler, yenilikçi yarınlar mottosuyla gerçekleşecek olan bir e, zirve. E, konuya buradan girip aslında şuraya varmak istiyorum. Bugünkü asıl meramım dönüşüm, kentsel dönüşümle ilgili e, durum. Yer bilimcilerle yaptığımız görüşmeler, istişareler sonucunda ifadeleri şu şekilde: depremin ayak sesleri duyulmaya başlandı. Her geçen gün ihtimal biraz daha artıyor. Bu konuyla ilgili acil bir çözüm alınmadığı takdirde telafisi mümkün olmayan acıların yaşanacağı, çok sayıda can kaybı ve zaten e, üst düzey siyasilerimizin, devlet erkanının da görüşü bu yönde, devletin bekası olarak görülen bir durumla karşı karşıyayız. Ama e, tabiri caizse kapılar kapılar arkasındaki ifadeleri e, vahim bir noktada. Bunu neden basınla karşı, e, basının karşısında açıklamıyorsunuz dediğiniz takdirde çeşitli gerekçeleri var. E, işte kaos olmasın vesaire falan şeklinde bazı ifadeleri var. Yani netice itibariyle e, çok kısa süre içerisinde gerçekleşmesini bekledikleri, temenni etmediğimiz gerçekleşmesini bekledikleri bir deprem var. Ve ülke genelinde altı nokta yedi milyon riskli yapımız söz konusu. Bursa, Bursa'daki durum da aynı şekilde altı yüz bine yakın bir riskli yapı e, stoğumuz söz konusu. Bunları kısa sürede içerisinde dönüştürmediğimiz takdirde az önceki belirttiğim gibi ülkenin beka sorunuyla karşı karşıya kalacağız.
Sizlerden hem birey olarak hem de kurumlar olarak bu konuda şu şekilde bir istirham olacak. Bununla ilgili özellikle vatandaşın bilgilendirilmesi ve duyarlı hale getirilmesi lazım. Yani can güvenliğinin malın önüne geçmesi lazım. Ee, süreç içerisinde kayda değer oranda kentsel dönüşüm projesi gerçekleştiren bir firmayız. Aynı zamanda İMSİAD Başkanı olmam vesilesiyle kentsel dönüşüm konusunda hakikaten iyi bir tecrübeye e, sahibiz. Vatandaşın şu an içinde bulunduğu nokta e, devlet gelsin veyahut da birileri kim gelecekse gelsin, e, ömrü tamamlanmış, riskli olan yapımı mümkünse üstüne para versin ya da metrekaresini arttırsın, bana bir dönüşüm yapsın. Yani bu şekildeki bir dönüşümün olmayacağı zaten herkes tarafından malum. Dev, kamunun, devletin burada sınırsız kaynakları olmuş olsa tamam herkesin konutunu yenilesin. Burada olması gereken mantık, yani muhtemelen herkes bu konuda katılır. Aracınız nasıl eskidiyse yenilediğiniz zaman üzerine bir bedel ödemeniz gerekiyorsa konutunuz da eskidi, eskidiği zaman üzerine bir bedel ödeyip yenilemeniz gerekiyor. Ama burada sosyal devlet ilkesi gereği ekonomik durumu iyi olmayan insanlara devlet destek verebilir mi? Verebilir. İşte ucuz kredi verebilir. Onların da yine bir fedakarlık yapması lazım. üç artı bir dairesi varsa işte iki artı bir daireye geçmesi lazım. Ama maalesef e, bu olmuyor işte. Hemen karşımızda bin elli konutlarda Bursa'nın belki de Türkiye'nin en büyük kentsel dönüşüm şu an gerçekleşiyor. beş bin beş yüz altı bin konuta yakın bir kentsel dönüşüm projesi gerçekleşiyor. O e, kentsel dönüşüm özellikle altı Şubat'taki o vahim depremden sonra e, bölgenin, Bursa'nın en riskli yapısı olduğu için toplantılara başladık. Bir fiil kendim kırk sekiz toplantı yaptım. Amaç burada iş devşirmek falan filan değildi. Yalnızca bilgilendirme toplantısıydı. İlk e, toplantıya girdiğimiz zaman dönüşümü yapın, nasıl yaparsanız yapın modundaydı vatandaş. Ama maalesef belirli bir süre geçti, dört beş ay geçtikten sonra e, helikopter pisti yapacak mısınız moduna gelindi. Yani maalesef şu an uçuk istekler var, öyle beklentiler var. Bu beklentiler de bizim kentsel dönüşümü gerçekleştirmemiz mümkün değil. E, şunun için özellikle bu kürsüden e, söylememin sebebi şu, e, kayda değer oranda e, personel çalıştırıyorsunuz, eşiniz, dostunuz, hem kim varsa bir algı oluşturup bu riskli yapı stoğunu bir an evvel bertaraf etmemiz lazım. Aksi takdirde bizim kendimizin e, konutları, iş yerlerinin sağlam olması bizim güvende olduğumuz anlamına gelmiyor. Depremin hangi saatte nerede olacağı meçhul. Bizim o saatte nerede olacağımız meçhul. Çocuğumuz arkadaşına ders çalışmaya gitmiş olabilir, hanımınız başka birine çaya gitmiş olabilir. Dolayısıyla biz güvende değiliz ki sağlam yerde olsak bile yine bir şey ifade etmiyor. Bu deprem sürecin, sürecinde onu gördük. İşte bir fabrika yıkıldığı zaman zaten üretim yapılmıyor. Yıkılmasa dahi fabrikayı çalıştıracak personel bulamıyorsunuz. Veya işte bölgenin tamamı yıkılmasına rağmen sizin bloğunuzun sağlam kalması da bir şey ifade etmiyor. Yıkıntılar arasında bir blok hiçbir şey ifade etmiyor.
Elektrik yok, su yok, gaz yok vesaire, kanalizasyon yok. Bu bloğu ne yapacaksınız yani? Dolayısıyla bizim güvende olabilmemiz için bu riskli yapı stoğunu bir an evvel bertaraf etmemiz gerekiyor. Bunları söylediğimiz zaman şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şu endişeyi de taşımıyor değiliz yani. Ee, acaba sektöre ve firmasına bir iş devşirmek için mi bunu bu kadar böyle ajite edip söylüyor? Bunun önüne geçmek için de şöyle bir çözüm ürettim kendime göre. Ee, biz firma olarak bundan sonra kentsel dönüşüm projesi yapmayacağız. Yani yeterince yaptık bu şehre karşı vicdanımızı. Başkanım biraz özelleştiriyorum ama meramımı anlatmak için mecburen özele girmek zorunda kalıyorum. Ee, yeterince yani takriben bir beş bin beş bin beş yüz konut kentsel dönüşüm yaptık ama her dönüşümden sonra şuna maruz kaldık. Kentsel dönüşüm olmadı, rantsal dönüşüm oldu. Şimdi yaptığınız zaman rantsal dönüşüm oluyor. Yapmadığınız zaman vahim bir tablo var ortada. Buna bir e, çözüm üretmek gerekiyor. Yani, ama bütün bunlara rağmen hem e, dernekten dolayı hem firmadan dolayı kentsel dönüşümle ilgili hakikaten kayda değer bir tecrübemiz var. E, herhangi hiçbir maddi çıkar gözetmeksizin bu tecrübemizi her yerde e, sosyal fayda adına kullanmaya hazırız. Ama bütün bu işte kentsel dönüşümün bu denli gelişime e, geç kalmasına rağmen daha da vahim bir tablo, yeni e, işte konutlar yapılmıyor. Ruhsat sayısı neredeyse işte Türkiye'nin ortalama dokuz yüz binle bir milyon yüz bin arası bir her yıl konuta ihtiyaç var. Şu anki alınan ruhsat sayıları dört yüz dört yüz elli binler civarında, kendi ihtiyacının neredeyse yarısı. Yani ömrü tükenen ve çoğalan nüfustan dolayı işte Bursa özelinde düşündüğümüz takdirde her yıl yirmi beş otuz bin göç alan, aynı zamanda bir bu kadar da e, nüfusu artan bir şehirde e, mevcut olan riskli yapı stoğu haricinde konut üretmeniz gerekiyor. Şu an ürettiğimiz konut bu artan ve göç eden nüfus